Ulan yaşıtlarımız sanayide dükkanlarını açtı. Biz hokkabaz gibi elimiz hortum tutuyor kardeşim. Hokkabaz gibi yirmi liraya hortum tutuyorum ya. Şuraya bak ya. Kardeşim yeni yıkamacı dükkanıma hoş geldiniz. Yıkamacı dükkanımın adresini öğrenmek... Evet şu an sokağa, sokağa bak. Sokakta yeryüzü yok. Elm sokak kabusu. Anasını sattığımız sokağa bak. Yer yok sokakta. Kardeşim hepiniz hoş geldiniz yıkamacı dükkanımıza. Uzun bir aradan sonra baktım ki para kalmadı kardeşim. Yıkamacı dükkanına geçtim. İnternet kafede işler kötü gitmeye başladı. Ben de dedim ki o zaman gideyim hortum tutmaya başlayayım. İnternet kafeyi satıp bir yıkamacı dükkanı açtım kardeşim. Gördüğünüz gibi müşteri kitlemiz kardeşim. Kurtlar Vadisi Çeto'nun ölümü minibüsleri. Ç O ne lan o Çeto? Çeto! Çetin ölme Çetin! Çetin! Evet, Kurtlar Vadisi Çeto öldü kardeşim bu minibüsle. Çünkü aynısı, hatırladım şimdi. Daha çok müşteri kitlemiz bu şekilde e, adam gömersiniz kardeşim minibüsle. Sapa e, ipsiz sapsız bir yere, tenha bir yere adam gömersiniz. Çamurlanır arabanız. Getirirsiniz Faruk Usta. Benim arabam adam gömerken pislendi, şunu bir yıkayıver. İşte o, o benim kardeşim. Faruk Usta benim. Meslek öğreniyoruz serimizin de bu arada ilk ilk bölümü. E, böyle bir seri yoktu, şimdi oldu kardeşim. İlk işimiz arkadaşlar minibüs yıkamak. Sağda gördüğünüz gibi cebimde bir kuruş yok. Bütün donlarımı karşıdaki ikinci el don pazarında satılığa çıkardım kardeşim. Bütün Jack Jones donlarımı. Bütün Jack Jones donlarım satılık yani. O yüzden kardeşim yıkamacılığa başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bütün malzemelerimizi aldık. Gördüğünüz gibi bu da İdris Usta. İdris Usta bana meslek öğreniyor. Bak bak ne diyor bak. Oğlum.
İş buldun mu iş?
Yok.
Para buldun mu para?
Yok. Ulan hala donlarını, arabalarını anana mı yıkatıyorsun lan? Ha? Meslek öğren oğlum, meslek. Eyvallah İdris Usta, eyvallah eyvallah. Arkadaşlar meslek öğrenmeye başlıyoruz. Şimdi yıkamacılığın temelinde doğru ekipmanları kullanmak vardır kardeşim. Gördüğünüz gibi biz de mekanımızı yaptık ve şimdi başlıyoruz yavaştan. Zort ne oldu lan? Ulan bu keleş lan bu. Lan bu yıkama aleti keleş, keleş şeyini taktım lan. Bir dakika arkadaşlar dur. Evet, aracın boy boyası kalktı. Sahibinden çıtır hasarlı boyası kalkmış. Yıkamacıda boyası kalkmış minibüs kardeşim. Çıtır hasarlı takıntısı olanlar aramasınlar. Başta kardeşim şu şekilde kaba temizlikten başlayalım. Böyle ön tamponlara. Oo yıkan kardeşim yıkan. Sistematik çalışacaksın kardeşim. Sistematik sistematik. Bakın farları farları yıkadım. Niye? Daha iyi görebilmek için. Bu arada gördüğünüz gibi sağda paramız birikiyor yıkadıkça. Adamla anlaşma yaptım kardeşim. Her yıkadığım başına adam parayı hemen ödüyor. İş sonu diye bir şey yok. Bu devirde bu devirde kimseye güvenmeyecek. Bu devirde babana bile güven. Bu devirde ben sadece Azrail'e güvenirim kardeşim. En azından niyeti belli en azından. Evet, tekerleklere de geçelim yavaştan şöyle. Bakın jantlara bak, pırıl pırıl oldu, pırıl pırıl bak. Ey yavrum ey ya, ey yavrum ey ya. Şöyle otomatiğe alalım şu suyu ya, elim ağrıdı ya. Vallahi billahi makine biraz zorluyor. Bit pazarından aldım arkadaşlar makineyi, sahibinden yeni çalıntı. Yeni karşı şurada bir yıkamacı dükkanı var. Oraya e, şu karşıda rakip var. Bakın şu kırmızı arabanın olduğu yer. Ben... Ulan kapat lan dükkanı. Kapat. Şu kırmızı arabanın olduğu yer arkadaşlar. Orası da yıkamacı dükkanı. İstediğim bir pompa var da daha gelmedi. Oraya gelsin bakalım, çalacağım onu. Aa, Çıkmadı o mağazada. Şey yapsın, götüreceğiz. Vallahi işler güzel. İşler tıkırında Allah'a şükür. Herkesin arabası pis. Pislikle uğraşıyoruz ama paramızı pislikten kazanıyoruz kardeşim. Zamanında da pis işlerle uğraşıyorduk. Yine pis işlerle uğraşıyorduk. Dedem, benim dedem hep derdi. Oğlum pis işlerle uğraş. Para getiren pis işlerle uğraş. Eyvallah dede derdim. Eyvallah eyvallah. Böyle yanları da temizleyelim. Ne diyor lan bu Harper Shaw? Ne diyor? Adam gibi temizle diyor. Benim diyor komşumun şeyi meyi var. Ne diyorsun lan sen? Lan ulan bir yıkamacıya iş mi öğretiyorsun lan sen? Bir Faruk Usta, yıkamacı Faruk Usta'yım lan ben. Ben yıkamacı Faruk Usta'yım lan ben. Tüccar değilim lan ben. Sen. Çeker vururum lan seni. Çeker vururum, hiç acımam. Böyle camların kaba pisliğini de alalım. Buraya bak. Anasını sattığımın minibüsünü yerle bir etti. Lavuk. Böyle minibüs mü kullanılır? Valla dua etsin, diğer işleri bıraktım. Bak hırsızlığı bıraktım. Dua etsin, yoksa bu minibüsü akşama bulamazdı bak burada. Vallahi kardeşim bu iş güzel de. Bu arada şöyle de bir durum var. Şu anda ulan bu adamdan biz on iki dolar yirmi dolar para alacağız. Ulan harcadığımız su elektrik parası elli dolar. Cebimden otuz dolar verip adamın minibüsünü yıkıyorum lan kardeşim. Bu ne lan? Siz öyle sanın kardeşim, siz öyle sanın. İskansız kardeşim burası, iskansız. Şebeke suyu. Şu yanla suyumuz bir arkadaşlar, yandaki dükkanla. Ben hiçbir zaman su parası ödemem. Yıkamacı adam da zaten su parası ödemez. Bizim suyla işimiz yok. Suyla bir işimiz varsa ben şu köşede kafanı atayım senin. Bak benim orada kazanım var. Bak kazana kazan, kazancı bedi. Ne oluyor lan kardeşim buna lan? Vallahi kardeşim yandan boş boş konuşup duruyor. Dayak yiyecek yani, o onu istiyor şimdi. Yeni adam gömeceğiz diyor, hadi diyor. Minibüsü diyor temize çıkar hadi diyor. Kırarım senin kemiklerini ha, eşşoğlu eşeğe bak. Şimdi kaba pisliğini aldık mı kardeşim? Şöyle bir alalım. Şeye geçeceğim. Keleş yıkama silahına geçeceğim. Adamın yerle bırakacağım minibüsünü kardeşim. Adamın minibüsünü var ya delik deşik etmezsem neyim. Bak sahibinden tavan tavan göçüğü var. Dolu yağdı tavana. O yüzden göçükler var. Asla yıkamacı Faruk Usta tavanda gezmemiştir arabanın, böyle bir şey düşünmeyin. Vallahi kardeşim işler böyle. Uzun süredir bildiğiniz gibi işlere atılmıyoruz. İnternet kafeye ara verdik, şeye ara verdik ama artık yedi gün farklı işte çalışmayı düşünüyorum kardeşim. yedi gün boyunca bütün işleri size yayınlamaya çalışacağım. Siz de görün, meslek öğrenin. İdris Usta görse sizin ne der lan?
Oğlum meslek öğrendi mi meslek?
O yüzden kardeşim meslek öğrenmek lazım. O yüzden beni izlemeye devam edin, meslek öğrenin. on sekiz dolar oldu, evet. Sıfır. Amorti süresi yok. Yanımızın amorti süresi yok kardeşim, tamam. Böyle şu kapıyı da alalım. Camı da alalım. Bitiyor herhalde ya. Minibüs bitmeye başladı ya. Yeni gömüşlere hazır ya. Çeto, çeto ölmeye hazır ya. yirmi üç dolar. Şarjlanıyoruz kardeşim, şarjlanıyoruz. Hayat bir şekilde gidiyor. Hayata, hayata iyi yanından bakayım dedim. Hayata iyi, iyi tarafından bakayım dedim. Boynum tutuldu kardeşim, bu kadar. Boynum artık yok kardeşim. Şöyle kardeşim, şöyle şuraya da bir sıkalım. iki üç cazırtatalım şurayı. Bakın ön camlar biraz şey ya. Ön camlar biraz özel bir keleş istiyor. Hadi bakalım. Keleşi aldım kardeşim. Arabayı tarama vakti. Bak bak şimdi. Zort. Şuraya bak ya, şu cihaza bak ya. İnce yerler arkadaşlar. Bakın nasıl ama takır takır gelmeye başladı öyle olunca. Vallahi plastik mita, milastik beni ilgilendirmez. Plastik olmayacaktı o zaman. Tampon bitti. Tekerlek de bitmek üzere. Şu tekerlekleri de şöyle ooo cazırtatalım. Yemin ediyorum kafam rahatladı ya. İnternet kafeden sonra burası biraz huzur dolu bir dükkan arkadaşlar. İnternet kafede işler zor ya. İşler zor ya. Adam internet kafede ya ben Ya beni indireceklerdi ya ben birini indirecektim kardeşim. O yüzden buraya geldim. Evet, bitti mi lan? yüzde doksan sekiz kaldı. Evet, bir tekerimiz kalmış. Paramı ver. Paramı ver. Paramı ver. Paramı ver aslanım. Bumper. Bumper yıka diyor. Bumper ne demek? Vallahi bumper tampondur kardeşim yüksek ihtimalle. Arka tampon mu? Bana bak. İngilizce bilmiyoruz diye paramıza mı yatacaksın lan? Tamponları bir kere daha alıyor arkadaşlar. Arka tamponu aldık. Ön tamponu da alıyorum. Vallahi dua et sadece suyla alıyorum kardeşim. Çekip alırım tampon. Paramı verme bak ne oluyor. Wing mirrors. Wing mirrors ne ya? Şunlardır herhalde. Getir. <laughs> Ayna kırıldı kardeşim. Tazyikli sudan ayna kırıldı ya. Şuraya bak. Zort bitti. Paramı verdim aslanım, paramı. Kaç para verdin? Kaç para verdin? Ver bakalım. Dur bakalım. İşte kardeşim şu temizliğe bakın. Bakın şu temizliğe. Bakın bakın bakın. Nasıl sistematik bir temizlik. Bakın sağdan soldan geliyorlar. <laughs> Bak. Adeta boyama yapmışım ya. Bak on numara. on numara. Oh, enayi yüz elli dolar verdi. Enayi. Bak ne diyor? Çok güzel olmuş agam. Nasipten öteye köy yok. Onun da adresini bilen yok demiş arkadaşlar. Teşekkür ediyorum Harper babaya. Ee, görüşmek üzere. Bu Amerikalılar ne enayi adamlar ya. Başka iş var mı kardeşim başka? Bir işimizi daha alalım son. Evet geldi. Geldi. United States of America'nın en büyük yıkamacısı geldi. Bu ne? Bu ne burada? Bir dakika. Burada kıyamet kopmuş. Bir kıyam bir elamet gelmiş buraya. Bakın arkadaşlar. Bu ne? Bu ne pislik kardeşim? Burayı yak. Ulan buraya Ghost Rider gelmiş lan kardeşim. Ghost Rider yakmış lan burayı. Arkadaşlar bu nedir ya böyle? Bakın eve hiçbir şey olmamış. Bahçeyi talan etmişler ya. <laughs> Vallahi kardeşim burasının pisliği biraz birazcık zor. Birazcık zor ama ben iki dakikada size kesit kesit kardeşim. Şöyle şeyimize başlayalım. Kaba temizliğimize başlayalım. Önce kardeşim nereden başlayalım sizce? Önce şu duvarlardan başlayalım. Bu duvarlar benim çok moralimi bozuyor. Calvin Miller ne diyor? Kız arkadaşım bu evde yaşıyor diyor. Bu evde yaşıyor. Senin kız arkadaşın zebani mi kardeşim? Senin kız arkadaşın cehennem zebanisi mi kardeşim? Nasıl ev ya? Yakmışlar ya evi. Kundak. Kundak vakası arkadaşlar. Çok biliyorum ben. Bu kundak vakaları çok oluyor. United States of Amerika'da kundak vakaları bu aralar çok arttı ama benim işime geliyor. Ben yıkamacı Faruk Usta'yım. Öncelikle şu duvarlardan başladım kardeşim. Duvarlara girelim. Daha sonra yere geçeriz. Sonra da ıvır zıvıra geçeriz. Burasının işi maksimum beş dakika. beş dakika. beş dakika. Ya beş dakika paralel evrende dokuz saat. dokuz saat burasının işi. Bu Amerikalılar çok garip adamlar. Ama zenginler. Burası bana tanıdık geliyor yalnız bir yerden ama. Burası kader yolundaki işi arayan gencin evi değil mi lan burası? Sanki arka bahçesi öyle geldi. Bakar mısınız? Pardon. Pardon, bakar mısınız?
Eh, ne var lan, ne var?
İş verin bana, iş istiyorum, iş. İş verin, hiçbiriniz beni sevmiyorsunuz. Açın kapıyı. İş verin. Bu arada şu, aa, bu merdiven bizimmiş lan. Aa, bizimmiş lan merdiven kardeşim. Ben de merdivene küfür edecektim. Bu nasıl merdiven diye. Bak kendim oğluma aşağıladım ya yanlışlıkla ya. Kendimi aşağıladım ya. <laughs> Öyle şu bağlantı noktalarını Kon- konuşamadım lan kardeşim. Böyle şu bağlantı noktalarını özellikle siliyorum kardeşim. Gözüme çok batıyorlar. Yalnız şurası niye çıkmıyor ya sürekli? Bak ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. Aa, bıktım. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor ya. Oldu kardeşim. Şu duvarı da son alalım. Bakın duvarlar tertemiz oldu, gördünüz mü? Şöyle üçüncü duvara da üçüncü duvara geçerken şöyle şuradan da şuraya su boşa gitmesin. Sandalyeye bak. Sandalyeye bak, sandalyeye. Şu sandalyeye otursam kıçım zımparaya dönüşecek. Şuraya bakın. Kıçım kömür olacak, kömür. Bu ne kardeşim böyle ya? Arkadaşlar buraya bir cihazlı olmayacak ya vallahi billahi. Buraya bir cihaz olmaz. Buraya itfaiye helikopterinin gelip su şeyi atması lazım buraya ya. Bu ne kardeşim ya? İnsan İnsan hiç mi paran yok ya? Hiç mi, hiç mi temizlikten anlamazsın ya? Bizde, bizde temizlik dede mesleği kardeşim. Dedem de benim arkadaşlar yıkama hortumuydu. Dedem bizzat hortumdu. Dedem hep derdi oğlum temizlik bizim için her şeyden önce gelir oğlum. Dede derdim senin evin niye böyle çok pis o zaman geldiğimde at bana elli lira hemen her yeri temizleyeyim. İşte kardeşim mesleki deformasyon arkadaşlar. Asla bedavaya temizlik yapmaz. Ben de öyle. Bedavaya temizlik yok bizde. Evet, şu duvar da bitti. Şöyle şu duvarın. Ya su kaçıyor, su aralardan su kaçıyor ya. Şu ne saçma bir mimari bu kardeşim ya. Bak arkadaşlar yıkıyorum bakın bunun aralarından su arkaya fışkırıyor ya. Allah Allah. Neyse su parası benden gitmiyor sonuçta. Burası şebeke. Enayilerin suyundan geliyor. Hatta ben birazdan benim tankeri de getireceğim. Seyyar tankeri dolduracağım. Su da kaçıracağım ton ton. Kendi dükkanıma. Bu dükkan bedavaya dönmüyor kardeşim. Dükkan kolay dönmüyor. Herhalde şu arkadan kaldı ya pislikler. Arkadan kaldı, arkadan. Tamam oraya geçeriz şimdi. Ya yerlere bak. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Hiçbir temizlik görmediniz. Allah'ın belaları. Şu yan taraf nasıl? Tamam çimenlerde bir şey yok. Şu yerleri sileceğiz. Böyle birazcık kabasını almak için atayım arkadaşlar suyu. Havuzmuş burası daha önce ama kuraklık gelmiş gördüğünüz gibi. Kurumuş. Kurumuş boğazım. Duvarları da alalım kardeşim. Bakın karşı duvarlar nasıl bembeyaz açıldı gördünüz mü? Bakın bir yıkamacı Faruk Usta'nın girdiği nasıl belli şuraya kardeşim. Şuradan şurayın farkına bakın ya. Allah düştüm lan. Sandalyeyi getir bana ya. Sandalye yapacağım burayı ya. Sandalyeyi koyayım da arkadaşlar. Bunlar zengin. Sandalyeyi şöyle şuraya koyayım. Ondan sonra sandalyenin üstüne çıkıp kafa üstü düşeyim. Kafamı yarayım. Bunlardan para alayım kardeşim. Şöyle şöyle şöyle. Şuradan şöyle de bir diğer çamurlu suyu da şu diğer komşuya da attırayım. Komşu çıkarken bana desin şuradan. Ya ya çocuk çoluk çocuk şerefsizler bizim yere de çamur yapmışlar ya. Bize de bir gelebilir misiniz? Ya gelirim tabii ya. Hemen yıkarım. Kendime iş basayım kardeşim ya hemen. Komik mi lan burada? Ekmek paramdayım lan ben. Komik bir şey mi var lan burada? Taş yiyelim taş. Ne diyor ya? Duydu bir kes diyor ya. Ya bisikletimi diyor yıkar mısın diyor ya. Yıkarım tabii ya. Salak mıdır nedir? Para ver seni. Ben para ver her şeyi temizlerim. Her şeyi. Her şeyi. Seni bile temizlerim. Seni bile öteki dünyaya postalarım temizlerim bak ha. Para para karşılığı. Her şey para değildir kardeşim. Her şey para değildir. Ama her şey dolardır kardeşim. Şöyle yan taraf bitmedi mi hala ya hadi. Aa bakın aralar kaldı. Şöyle uçar taktiği yapayım kardeşim. Uçan kuş taktiği. Şöyle bir yıkama stili. Buradan ev sahibi görsen ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu? Çok özel bir teknik sergiliyor diyecek adam. Ve maaşıma yüzde elli zam yap. Evet sanıyorum bu duvar tamam. Bu duvarın pisliklerinden arındırdık. Hadi kardeşim duvar, duvar temizlendi de. Sadece suyla çalışıyoruz efendim. Biz deterjan gibi şeylerle çalışmıyoruz. Çünkü müessesemiz deterjana e, pek güvenmiyor temizlik konusunda. Halbuki müessesemiz para harcamak istemiyor kardeşim. Sadece suyla temizlik oluyorsa olur kardeşim. Evet şu duvarlar da komple tamamdır, temizlendi. Şimdi şu fayanstan bir başlayalım kardeşim, fayansları açmaya. O zaman gözünüze temiz gelmeye başlayacak kardeşim. Şimdi bakın siz yıkamacı teknikleri el kitabını okumadığınız için şu an burası size pis geliyor kardeşim. Ama şu anda tertemiz olacak. Gördüğünüz gibi zift atmışlar. Ya da bilmiyorum bir mafya evi olabilir. Adamı dediğim gibi kundaklamaya gelmiş olabilirler. Ya bizim için fark etmiyor kardeşim. Bize bize gelecek para önemli. Bakın yanda arkadaşlar yüz seksen yedi dolar şarjlandık bile. Daha bir de bakın daha bunun Bunları falan yapıyoruz. Merdivenleri yapıyoruz. Böyle şu fayans altlarında girelim. Bunlara karşılığında ek para da alırım. Şu, şu fayansları yapacağız. Sonra taşlara geçeceğim kardeşim. Diğer taşlara da geçeceğim.
Şuradaki suyla gösteriyorum. Gördünüz mü? Bakın. Çünkü burada kıtlık diye bir şey yok. Ben ben dükkan açtığımda bu arada arkadaşlar Amerikan e, şeylerinden sürekli olarak mailler alıyorum. UNESCO'dan, Greenpeace'ten kardeşim. Ne işte tesadüf. Dünyadaki sular benim dükkanı açtığım tarihten itibaren azalmaya başlamış. Niyeyse bilmiyorum. İşte bu da böyle bir tesadüf kardeşim ya. Saçma sapan bir tesadüf. Enayiler kendileri bitiriyor suyu. Bu taşları da kardeşim bitirdik gördüğünüz gibi. Taş kaldı mı? Taşları bitirdik arkadaşlar. Diğer taşlara geçeceğiz. Ondan sonra bulaş, bulaşıkları yıkamaya da geç. Bulaşıkları da yıkayalım. Bulaşıkları da yıkayalım ya. Yenge bulaşıkları da yıkayayım yenge. Sen bırak. Buranın enayisi benim zaten. Ben yıkarım. Bulaşıkları da yıkarım. Abi çok güzel bulaşık yıkıyorsun ya. Sen askerde çok mu bulaşık yıkadın ya? <laughs> Askere gitmedim ben. Evet, şuradaki kaldırım taşlarına da geçelim. Şuradaki kaldırım taşlarına da geçelim kardeşim. Ortalık bir artık bir temiz gözükmeye başlasın ya. Vallahi billahi. Şurası tamam herhalde ya. Şu fayanslar. Fayanslar tamam. Şu fayanslar da tamam. Duvarları da sıçratayım da yakında bir badana boya işine de girmeyi düşünüyorum. İlk işimiz buradan gelir kardeşim. Şöyle sandalyelere de üstün körü bir suyumuzu tutalım. Her şeyde üstün körü diyoruz ama. Ya kardeşim ya vallahi billahi ya. Bu evin dizaynını da beğenmedim ben ya. Selim Bey'i çağıracağım şimdi ha. Selim Bey geliyor. Evet, şu anda Selim Bey kapıdan giriş yapıyor gördüğünüz gibi geliyor. Evet, hoş geldiniz Selim Bey. Hoş bulduk. Burası çok geniş olmuş. Ben şimdi burayı hemen bir daraltayım mimar yeteneklerimle. Buradan da kazandığımız paralarla Allah'ın izniyle bir kundak firması açmayı düşünüyorum. O da paralel bir firmamız olacak kardeşim. Ama Amerikan evlerinde çalışmak güzel kardeşim. Amerikan evlerinde güzel. Garip garip huyları var ama mesela. Garip garip huyları. Mesela kardeşim geçen bir ev temizliyorum. Burada yine bahçeli bir ev yine. Çocuk da basketbol oynuyor. Basketbol potası var kendine özel. Babasını çağırıyor. Hey hey Jack, come here, come here, come here Jack. Lan bu nasıl bir ulan bunu dedim ben ben babamı böyle çağırsam. Hey İrfan, İrfan buraya gel İrfan. Lan iki ay yoğun bakımdan çıkamam lan kardeşim. iki ay yoğun bakımda yatarım lan kardeşim. Böyle çiçeklere de vuralım kardeşim suyu birazcık. Faruk Bey çiçeklerimiz ölmüş, tazikli suyla ne yaptınız çiçeklere? Ben bir şey yapmadım efendim. Sizin şebekenizin su basıncı biraz fazla geldi. Ben benimle ilgisi yok. Böyle aralara da girelim bir, evet bir yılan gibi adeta kıvrılıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bir piton yılanı gibi aralardan da geçiyorum. Gerçek bir yıkamacı kıvrılmayı kobra gibi iyi bilecek. O yüzden biz bu işte bir numarayız. Şöyle bir teknik bir atışı yapayım bir dakika. Bu ne lan, Half-Life'daki o ışın silahı mı lan bu? Uçuyorum lan kardeşim vallahi billahi. Bakın arkadaşlar, tepe kuş bakışı temizlik. Bu da benim tekniğimdir. Görüyor musunuz şu şeylere? Kıvrılma hareketlerine. Yıkamacılık okulunda hocamız Sertaç Ortaç'tı. Sertaç Ortaç baba gelirdi. Aşk bu yaralı müzesi, hareket edemem. Her şeyin bir teknik adabı vardır kardeşim. Her şeyin, her şeyin. Her şeyin. Yıkamacılık deyip geçmeyeceksin. Hortum tutmayı bileceksin. Eyvallah. Hayda, bütün kaldırım bitti. Bakın arkadaşlar bayağı adam olmaya başladı ya ev. Vallahi billahi adam olmaya başladı. Şu havuzun içinde dolduralım suyla. Yok yıkayalım pardon yani. Ne havuzu lan kardeşim, burası holluk lan buradan. İnekler su içer. İnekler. Vallahi pek de kardeşim şey olmaz yani. Burada inek inek yaşıyor burada yüksekte. Ahır burası. Pislikten anladığım kadarıyla. Nasıl müşteriyi nasıl ama rencide ediyorum. Müşteriyi rencide ediyorum ki müşteri daha çok temizlik yaptırsın. Bizim mesleğin önü aç. Ulan buraya meteor mu düştü lan yoksa bana bana yasa dışı bir yeri mi temizlettiriyorsunuz lan? Vallahi alırım bütün parçaları. Bir tüyerim. Beni bir daha bulursunuz siz ha. Bir tane temizleme jeli geldi kardeşim şimdi. Ama ben onu kullanmam. Kusura bakmasın kimse. Bakayım şuradan bir. Bakayım nasıl kullanıyoruz. Bakın yok. Getirmemişim.
Dükkanda kalmış ya, kusura bakmayın ya. Ya bizim bu makine de hiç güzel çalışmıyor vallahi. Buradan devam edelim. Yeni makine alacağım kardeşim ya. Biraz işleri yapalım arkadaşlar. İşler biraz büyüsün de. Çok güzel makineler var. Onlardan alacağım. Böyle uğraşmayacağız tek tek ya. Şu kuş kulübesi. Kuş var mı içeride? Ulan keşke tazikliği sıkmadan önce sorsaydın ya. Vallahi varsa da artık yok. Tamamdır. Kuş kulübesi de tertemiz oldu. Şu mangal. Utanmadan bunda bir de mangal yapacaksan yine yapacak bir şey yok yani. Bunda yapacağın et bu yeni yeni virüs buradan çıkar anasını sattım. Yeni mikroplar türer. Ana asıl yangının sebebi de olabilir lan. Bakın gördüğünüz gibi inatçı kirler var burada. Hemen tazikliği bir alıyoruz. Çakıyoruz şöyle, gördünüz mü? İnatçı kil diye bir şey kalmadı. Ama mangal makinesi de çiziklerle baş başa kaldı. Yapacak bir şey yok. O kadar kavgada olur, yıkamada olur. Yıkamada olur. Olmuştur. Ya şu baraka ne kardeşim ya? Buraya da barakayı komple kaldırın ya. Bu barakayı ben burada beğenmedim ya. Gelin kaldırın ya. Ya bir de bunu mu temizlemeye çalışacağız ya? Başlayacağım şimdi ya. Yeşil pek şey yapmıyor. Biraz geniş atıyor ama tazyiği biraz az olduğu için kardeşim inatçı kirler çıkmıyor. O yüzden en mantıklısı şu an sarı sarıyla vurmak. Dediğim gibi ileride biraz daha para yaptığımızda kardeşim çok güzel makineler var. Yürüyen araçlar var. Onlardan alacağız. Buralara tankerle gireceğiz inşallah. Tankerle. Helikopterle gireceğiz kardeşim buraya. Şöyle şu barakada iyi iyi kardeşim bayağı adam olmaya başladı ya. Neler kaldı? Şu kaldı, şu kaldı. Biraz da yerde ufak tefek şeyler kaldı. Buna da vuralım bu arada. Aa, şu araba kal. O ne lan öyle hızlı ve öfkeli. Han'ın yan araba arabası lan bu. Han, Han yanma Han. Drift kralı dostum. D K'nın anlamını biliyor musun? Hayır, nedir? Drift kralı. Han'ın arabasını da yıkayalım kardeşim hemen. Han'ın arabasına da bir su tutalım. Oo, tertemiz oldu kardeşim. Han'ın arabası hiç yanmamış gibi gördüğünüz gibi. Tertemiz oldu. Bu arada bu deri mi nubuk mu kardeşim? Buraya bir hizmet veremiyoruz. Bu çıkmaz burada kolay kolay. Şimdilik bir dursun bir dakika. Bu nubuk mu deri mi artık? Ona özel bir makineyle girişeceğim. Yani tazyikli suyla kardeşim. Bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Bak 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 bak. Bak o belasını bulacak. Biraz bekle. Bekle, ecelin geliyor aslanım, bekle. Bekle, ecelin geliyor, bekle. Önce bir şu barakayı bitirelim kardeşim. Sırayla gidelim her yerde. Bayağı da sırayla gittik ama. Bak yukarıdaki evin mantolamasını şeyini iyi yapmadıysanız şu an evin içi kardeşim sel basmış durumda. Ee, yıkamacı Faruk Usta'nın e, sözleşmesinde böyle bir şey yok. Bilginiz olsun. Evinizi sel basarsa kendi probleminizdir. Hatta sel basarsa bir de bana biraz para ödemeniz lazım. Çünkü boşuna ben su da harcamışımdır yani. Vallahi diyebilirsiniz kardeşim Faruk Bey ama sözleşme okumadık biz, sözleşme vermediniz ilk başta. Sözleşmeler şimdi. Ana göre kardeşim. Sözleşme şimdi şimdi çıktı. Az önce onaylandı sözleşme. Az önce. Şimdi geldi. Çatıya çıkayım kardeşim. Ya çatıdan düşsem kafamı yersem ne olacak? Ne olacak? iki kuruş. Bu arada iki kuruş da değil arkadaşlar ha, iyi para yapıyoruz ha. Ama iyi para için. Gerçi benim canımın değeri yok, sıkıntı yok. Benim canımın değeri elli dolar kardeşim. Ben elli dolar para versen bana ben kafa üstü yere atlayayım, ben sıkıntı yok. İyi para, iyi para, iyi para yaptık buradan. İyi şarjlanıyoruz ya. Vallahi güzel, hava da güzel. Ama sıcaklarda bu çatıda var ya arkadaşlar, yanıyorum yanıyorum. Alev atıyorum, alev. Evet, çatı da bitti. Ne kaldı burada? Ev tamam herhalde. Ev tamam. Şu çim biçme makinesini de kardeşim iki yıkayayım. Ben bunu birazdan giderken pick-up'a atarım. Götürürüm. Ortalıkta bırakmayacaktın kardeşim o zaman. Yapacak bir şey yok. Çim biçme makineni ortalıkta bırakıyorsan gidince de zırlamayacaksın arkasından çalındı diye. Çünkü ben bu modeli arıyordum arkadaşlar bayağıdır. İyi iyi gelmiş model. Tamam, makine de tamam. Makine de bitti kardeşim. İyi iyi bayağı az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Başka neler kaldı? Aa, köpek kulübesi kaldı. Burada yaşayan köpek mutasyon geçirir. Mutasyon. Buraya bak. Biraz arkadaşlar ya, biraz kardeşim, biraz temizlik kardeşim ya. Biraz temizliğe önem verin ya. Bu nedir ya? Evet, o da tamam. Ne kaldı başka? Ufak tefek yerler kaldı. Yerlere birlikte girmek istiyorum. O yüzden ellemiyorum şu an yerleri. Şurayı da temizleyelim. Şu mangal makinesini, şu mutant mutantlı mangal makinesini de temizleyelim. Mangal makinesini temizleyeyim kardeşim. Ondan sonra da bir mangal yakayım. Ev sahipleri gelene kadar. Vallahi iyi gider kardeşim. Bu da hakkımız yani. Buraya bak, aralıksız hortum tutuyorum. Saatlerdir be. Yeter be. Zor kardeşim, zor. Şarjlanmak, para kazanmak zor kardeşim. Tüpe de şöyle tazikliği vurayım ki patlasın da şuradan uçalım. Evet çok iyi. Oh oh, patla aslanım patla. Patla, zaten bu hayatta hokkabaz gibi yaşıyorum. Bir de sen patla, bir de havaya uçayım. Mangal makinemizin elektriğinde e, bir sıkıntı çıktı. Neden olduğunu bilmiyoruz. Bilmiyor, biz de bilmiyoruz. Asla kardeşim kabloların oraya şiddetli tazyikli su sıktığımız için değil. Arkadaşlar mangal makinesi de tamam gibi. Tamam, mangal makinesi tamam. Looks like you are almost done diyor. Ya bitirmiş gibi gözüküyorsun diyor. Benim diyor kız arkadaşım bekleyemiyor diyor. Vallahi kız arkadaşını ikinize de bak tazyikli suyla sıkarım ha. Bak iş, iş başındaki yıkamacı ustayı rahatsız etmeyin bak ha. Ya arkadaşlar biz burada önemli bir iş yapıyoruz ya. Vallahi billahi yazık ya. Bekleyemiyorum diyor ya. Defol git o zaman ya. Ev yok. Yok bundan sonra hadi. Yok ev başka hadi. Yallah başka eve yallah. Ya bu iş konsantrasyon istiyor ya. Ben o suyu nereye tutacağımı mı düşüneyim, senin bekleyip beklemeyeceğini mi düşüneyim ya? Ah şu an bak. Ah kafam bozuldu şu an bak. Bak şu an bak, gördün mü bak. Neyse, neresi kaldı kardeşim şimdi? Bakalım şöyle bir. Şemsiye kalmış. Şemsiyeye vuralım iki tane suyumuzu. İyi, sağlam şemsiye, sağlam. Hayır, anlamadığım olay şu kardeşim. Yani bu ben masayı da temizledim. Bu şemsiye varken bu masa nasıl pislenmiş? Ya bunlar kasıtlı ya. Bunlar kasıtlı arkadaş ya. Neyse ya, ben parama bakarım ya. üç yüz iki dolar oldu kardeşim. üç yüz iki dolar. Ay onu geçtim, üç kat masanın altı da pislenmiş ya. Bunlar... Bunlar arkadaşlar pislik bunlar ya. Vallahi pislik ya. Neyse, pislik adamı severim. Yok, pislik adamı sevmem. Pislik ama paralı adamı severim kardeşim. Ah dedem ah. Ah dedemin lafı dedemin. Oğlum pis adamlarla sakın arkadaşlık etme oğlum. Doğru söylüyorsun dede. Doğru söylüyorsun. Pis ama paralı adamlarla arkadaşlık et oğlum. İşte kardeşim dede nasihatı dede. Lan benim dedem büyük adam lan. Şu merdivenimi getir lan. Merdiveni kim çaldı lan? Merdiveni getir, boyum yetişmiyor lan. Arkadaşlar çok az kaldı ya, işimiz bitmek üzere vallahi. Son cilayı atıyorum. Cilayı kardeşim, cilayı. Son cilada daha çok para için. Adam gel desin ki İyi cila atmışsınız, iyi. Atarım. Para için cila da atarım. Hapiste yatarım, her şeyi. Evet, sandalye de bitti kardeşim. Bu sandalye de tamam. Ee, ne kaldı? Şurası kalmış. Şurayı da hemen atalım. Şöyle şurası kalmış bir. Duvar kalmış kardeşim. Bak şu taş mojino attı çekmiş kardeşim. Bak şu taşın şeyine bak. Durduğu yere bak. Cin taşı. Ilıcalı. Havada duruyor. Taşa bak. Bağlantısı yok. Anasını sattım taşı. Nasıl havada? Paramı verin, ben gideceğim hadi. Paramı verin. Allah arkadaşlar ne yorulduk ya bu işte, yemin ediyorum. Şu iş bitsin de bir gidip yatalım ya. Yarın yeni iş günü. Evet, şu alt tarafta yanlış değilsem hiçbir şey kalmadı şu an. Tamam. Sadece şu yer kaldı kardeşim. Bitiyor. İşimiz bitiyor kardeşim. İşimiz bitiyor. Paramızı alma vakti kardeşim, paramızı. üç yüz doksan dokuz dolar oldu. Şerefsiz bir dolar daha ver de dört yüz olsun şu sağda. dört yüz dolarlık iş yaptık. sekiz yüz dolarlık su harcadık. Anasını satayım.
Evet, sandalye masalar da tamam hepsi. Tek şu fayans kaldı kardeşim. Fayansa da şöyle üstün körü bir su tuttuk mu? Bitecek şimdi. Şöyle evin kapılarını da şöyle gözükecek yerleri de temizleyelim de adam enayi her yer temizlendi san. yüzde doksan dokuz daha nereyi temizleteceksin? Tamam değil mi kardeşim? Her yeri temizlemeyeceğiz herhalde. Milimetrik yerler kalır. Onlar da ben ayağımla basıyorum zaten geri geri. Ondan kalıyor kardeşim. Tamam. Şu an bitiyor arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır baba. Lan daha ne istiyorsun lan? Son bir cila çek diyor kardeşim ya. Dur köpeğin evine diyor bir ufak bir cila atıver diyor. İyi hadi seni mi kıracağım? Paramı verirsen her şeyi atarım. Geçen az önce dediğim gibi kardeşim. Tamamdır. Fence postu diyor, şey yap diyor. Burası fence post. Bunların hepsi fence post değil inşallah. Enayiye bak, enayiye enayiye. Parası çok geldi bunun ya. Retaining valve cap. O ne lan kardeşim? Şu mu? Yok, bu fence gate. İngilizce bilen yıkamacı ustalarımıza sorduk. İstinat duvarı kapağı diyor. Ama istinat duvarı kapağı nerede kardeşim? İstinat duvarı kapısı. İşte şudur ya. Yok canım, bu istinat duvarı değil ki. İstinat duvarı kapağı kap şey nerede ya? Ulan İdris Usta'dan baktım lan kardeşim. İstinat duvarı kapağına şurada bir yerlerde olacak. Neyin ne olduğunu bilmez, anlatmaya çalışır enayi. Yoksa biz, biz biliyoruz kardeşim bunun ne olduğunu zaten. Evet kardeşim, maşallah beş yüz elli dolar geldi kardeşim bu işten. Enayinin parasını aldık yine. Çok güzel. Çok yeni işler de gelmeye başladı. Şimdi referans oluyorlar tabii. Bu adam diyor ki, adam diyor yıkama ustası. Seri diyor buna bak. Şu sistematik çalışmaya bakın. Bakın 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 bakın. Abicim şuraya bak abicim. on numara bir temizlikti kardeşim. Bir sonraki işlerde görüşmek üzere. Ee, düzenli olarak e, yeni yeni işler yapacağız bu şekilde. Bir sonraki işe kadar ben gidiyorum yatmaya kardeşim. Elim felç geçirdi. Ben bir hastaneye gideyim hortum tutmaktan. Elimi kullanamıyorum. Ona bir baktırayım, oradan da tatil yapacağım kardeşim. Eyvallah, görüşmek üzere, eyvallah. Bugün de kazasız belasız sona erdi kardeşim. Beni destekleyen ve bu serilerin oluşmasında katkı sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Tunağan Şimşek ve Baku Elçin'e, daha sonra tüm Cellat Faruk üyeleri ve Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin ve mevzuların devamı için videoyu beğenmeniz ve kaçırmamak için abone olmanız kafi. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.